üç dolar seksen iki sente gelmiş durumda varil fiyatı. Evet, bugün dış piyasa programında bana eşlik edecek değerli konuğum emtia uzmanı Zafer Ergezen. Zafer Bey merhabalar, hoş geldiniz dış piyasa programına.
Yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz katılımınız için. Evet, herhalde hani günün starı emtia dünyası içinde, değerli metal içinde de uzun zamandan beri geride kalan ama işte altından bir miktar sanki bir rol çalıp ön plana geçmeye çalışan gümüş son yılların zirve seviyesine geldi. İsterseniz hani altının tabii kırdığı rekorla gümüş hani belki bir miktar gene ikinci plana düşmüş gibi olur ama yüzdesel olarak çok belirgin bir hareket var. İsterseniz değerli metallere dair değerlendirmenizle başlayalım sohbetimize.
Tabii ki e, aslında şu anda konjonktür tamamen değerli metallerden yana. E, hem e, faiz indirimlerinin başlamış olması ve devam edecek olması, e, jeopolitik riskler, e, güvenli liman özelliği, bütün bunlar e, değerli metalleri destekliyor. Tabii bu dönem içerisinde ons altının bir miktar daha ön plana çıktığını söylememiz mümkün. Çünkü özellikle jeopolitik risklerde altının yatırım daha fazla oluyor. Resesyon endişeleri vardı, bu miktar e, gümüş tarafının baskılanmasına yol açıyordu. Fakat geldiğimiz nokta içerisinde e, piyasadaki iyimserliğin artıyor oluşu burada gümüş tarafına da yatırımcıların ilgisinin e, artmasına neden oldu. Çok sert bir hareket oldu. Bu kadar güçlü bir hareketin arkasında tabii e, alıcılar vardı ama burada pozisyon kapamalarında zarar keslerinin de çalıştığını e, unutmamak lazım. E, ciddi anlamda gümüş üzerinde short pozisyonlar, kısa pozisyonlar vardı. Tabii direnç seviyelerinin geçilmiş olması ve güçlü alıcının gelmiş olması bir anda burada yukarı yönlü hareketin de hızlanmasına yol açtı. Zarar keslerle birlikte eklenince de hızlı bir e, yükselişin geldiğini gördük. E, tabii burada sadece e, fiziki veya fiziksel olmayan talep değil, ikisinin bir birleşimi olduğunu söyleyebiliriz. Fiziksel tarafta zaten bir talep artışı görüyorduk ama genel olarak baktığımız zaman hem e, değerli metallerde özellikle e, ons altın tarafında bir süreden beri devam eden Merkez Bankası alımları, e, bunun yanı sıra özellikle kurumsal yatırımcıların alımları ciddi olarak burada yukarı yönlü bir trend oluşmasına yol açmıştı. İkisi hem altın hem gümüş tarafında bu trendi görüyorduk ama şimdi önümüzdeki dönemde eğer yukarı yönlü seyirler, yani piyasada iyimser bir senaryo görecek olursak burada gümüşün zaten bir miktar toparlanmasını da bekliyorduk. Altın gümüş rasyosu doksanlı seviyelere kadar çıkmıştı. Bugün itibariyle seksenli seviyelere gelmiş durumda. Bu da yüzde ondan daha fazla aslında gümüş tarafına bir potansiyel e, sağlamış oldu. E bundan sonraki dönem içerisinde bu altın gümüş rasyosunun belki de yetmişli seviyelere kadar geri çekilmesi mümkün olacak. Eğer iyimser, küresel ekonomilerde iyimser bir senaryoyu konuşuyorsak, doğal olarak burada bazı yatırımcıların Ons altından e, gümüşe doğru e, geçiş yapması da normal karşılanması gerekebilir. Çünkü ons altın ciddi bir yükseliş gösterdi. Evet, jeopolitik riskler var. Evet, güvenli liman özelliği ön plana çıkıyor. Ama önümüzdeki dönemde eğer iyimser senaryoya bakılıyorsa burada e, altın gümüş rasyosuna göre e, bir miktar daha gümüşün öne çıkabileceği söylenebilirdi. Buradan da yatırımcıların aslında gümüş tarafına bir miktar geçiş yaptığını görüyoruz. Zarar keslerinin çalıştığını görüyoruz. Bütün bunlar birleşince bir de bir miktar piyasada artan iyimserlik de ki burada özellikle dolar endeksindeki geri çekilme de etkili oldu. Bütün bunlar çok hızlı bir yükselişe yol açtı gümüş tarafında ki burada belki de önümüzdeki dönemde dediğim gibi altın gümüş rasyolarının yetmişlere düştüğünü de görüyor olacağız. İyimser senaryoda zaten gümüşün altına göre daha ön planda olması beklenen bir şeydi. Ama şunu da belki altını çizelim yatırımcı için, teknik anlamda da otuz iki buçuk üzerinde kalan bir gümüş yukarı yönlü çok güçlü bir yükseliş sinyali de veriyor. Bunu da altını çizeyim.
Evet, sizin de dile getirdiğiniz gibi yani altının daha önce zirve gördüğü bin dokuz yüzlerin üzerinde iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç periyodunda e, gümüş hani kırk beş elli arası bir yerde bir tarihi zirve e, yapmıştı ve hani diğer e, metaller arasında tabii hani gümüş sizlerle yayınlarda da hep dile getiriyoruz. Hani salt bir değerli metalde endüstriyel kullanımı da onu bir ölçüde belki farklılaştırıyor. E, tarihi zirvesine hani gelmeyen, çok gerisinde kalan ender metallerden biri olarak dile getiriyordu. Şimdi hani kabaca izleyenlerin daha rahat anlaması adına iki bin sekiz yüz civarı bir altın fiyatıyla yetmiş altın gümüş rasyosu demek ki hani kırka kadar bir hareket potansiyeli olabilir. Bu iyimser senaryo dahilinde diyebilir miyiz? Ne dersiniz acaba?
Bence oldukça iyi, oldukça olası bir senaryo olduğunu söyleyebilirim bunun. Özellikle gümüşün önümüzdeki dönemde yukarı yönlü hareketindeki altın gümüş rasyosunun bu noktada yetmiş beşli seviyelerin altına gerilemesini bekleriz. E, gümüş de bu nokta içerisinde e, o zaman kırklı seviyelerin üzerine gitmesi, kırk kırk iki aralığına gitmesi oldukça olasıdır diyebiliriz. E, tabii bir önceki yükselişe baktığımız zaman çok spekülatif hareketler de olmuştu burada. E, benzer hareketler olur mu? Bunu söylemek zor ama şu anki talebe baktığımız zaman, fiziksel olmayan talep ve fiziki talebe baktığımız zaman her ikisinde de bir miktar artış görülüyor net bir şekilde. E, otuz iki buçuk seviyesi çok önemli, teknik anlamda da önemli bir dirençti. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça yukarı doğru gitmesini, yukarı gitmesini, alıcılı bir seyir izlemesini beklemek çok da sürpriz olmaz açıkçası. Ki sizin de dediğiniz gibi aslında uzun zamandan beri e, bu seviyeleri e, görmüyordu. otuz iki buçuk seviyesini belki de e, baktığımız zaman en son e, iki bin on üçlerde görmüştük. Yani çok ciddi aslında e, bir e, ilerleme olduğunu söyleyebiliriz. Yani uzun zamandan beri görülmeyen, son on yılda e, görmediği seviyelere geliyor e, gümüş. Böyle bir nokta içerisinde Doğal olarak e, haliyle e, alıcıların daha da artacağını beklemek çok da sürpriz olmaz. E, burada ilk etapta otuz beş dolar seviyelerine doğru bir hareket görme olasılığımız yüksek. Bunun üzerinde kalırsa da e, teknik anlamda kırk beşli seviyelere kadar, kırkın üzerinde hatta kırk beşli seviyelere kadar bir hareket görme e, ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz.
Zafer Bey, şimdi altın gümüş rasyosu e, üzerinden bahsettik. Bu da tabii yakından takip ediliyor. Bir diğer takip edilen rasyo da altın petrol rasyosu. Yani işte jeopolitik tansiyon kaynaklı, yani İsrail, işte Gazze'de yaptıkları, işte şimdi Lübnan, İran'a devam eder mi vesaire diye. E, Şimdi jeopolitik tansiyonla altın tarihi zirvelere geldi diyoruz. Hani tabii kısmen de bunun içinde var ama hani jeopolitik tansiyon bir petrol sevkiyatı üzerinden bir sıkıntı yaratacak olsa herhalde petrol de o kısa vadeli işte yetmiş, seksen bir, seksen iki arası sıkışmayı bir yukarı zorlardı diye tahmin etmek lazım. Demek ki hani talep zayıf ya da arzda çok o kadar endişe yok. Suudi Arabistan e, ikame edebilir diğerlerini kaynaklı. Dolayısıyla hani altın gümüş rasyosu hani doksanlara gelmiş demiştiniz. Şimdi e, altın petrol rasyosu da hani bayağı kırklara yaklaştı e, diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla oraya doğru acaba neler dersiniz? Yani salt petrol değil, yani altın görece petrol de değerlendirmenizi rica edeceğim.
E, tabii ki e, yani sizin de dediğiniz gibi e, otuz yedi seviyelerine geldik e, orada da e, altın petrol e, ilişkisinde de altın Brent petrol diyelim. E, otuz yedi seviyelerine geldik. E, burada da ciddi bir yükseliş görüyoruz aslında. Yani iki bin yirmi ikiden başlayan e, bir trend var. Peki neden iki bin yirmi ikiden yukarı doğru bir hareket görüyoruz burada? Özellikle e, bir taraftan e, faiz indirimleri etkisi, ekonomilerde o riskten kaçınma etkisi, güvenli liman özelliği, jeopolitik riskler altının çok daha ön plana çıkmasına yol açtı. Bu dönem içerisinde ise tam tersi petrol tarafında o küresel büyümedeki yavaşlamanın etkilerini, azalan talep etkilerini görüyorduk. Doğal olarak böyle dönemler içerisinde e, altın e, Brent petrol e, rasyosu da e, sürekli yükselen bir trend içerisindeydi. Şimdi otuz yedi seviyelerine kadar gelmiş durumda. Buradan daha yukarılara gider mi? Evet, gidebilir. Yani baktığımız zaman çünkü hala ekonomilerde e, zayıf talep e, devam ediyor. Bu da e, petrol talebini azaltan unsurlardan bir tanesi. Özellikle Çin ekonomisindeki yavaşlama burada talebi, petrol talebini e, azaltan unsurlardan. Böyle olunca da altın e, petrol e, rasyosunun yukarıya doğru devam edeceğini söylememiz mümkün. Ama tabii yani burada bir noktada dengeye gelinmesi lazım. Bu da e, önümüzdeki dönem içerisinde ekonomilerde canlanma olacak mı? İşte aslında gümüş tarafındaki bu toparlanma e, sadece gümüş tarafında değil, belki burada endüstriyel metaller tarafında da yavaş yavaş o dipten dönüş sinyallerini görmeye başladık. Aslında bütün bu tablo bize baktığımız zaman genel olarak acaba herkesin beklediği o kötü senaryo gerçekleşmeyecek, yani resesyon olmayacak, yumuşak iniş gerçekleşecek mi acaba sorusunu sorduruyor. Bunun öncü sinyallerini görüyoruz şu anda.
Endüstriyel metaller tarafında ve rasyolar tarafında bunun etkileri diyebilirim. Tabii bundan sonraki dönem içerisinde eğer o ekonomilerde dönüşü görecek olursak altın petrol rasyosunun da yavaş yavaş yeniden e, o geri çekilmeyi başlayacağı bir e, dönemi görebiliriz. E, peki altın gümüş rasyosunun daha önce e, ne zamanlar e, e, altın petrol rasyosunun ne zaman daha yük, bu kadar yükseldiğini görmüştük. Aslında şu anda yaklaşık otuz senelik bir döneme baktığımız zaman altın petrol rasyosunun en yüksek seviyelerde olduğunu söylememiz mümkün. Yani bu kadar dönem içerisinde petrol aslında oldukça zayıf bir performans göstermiş durumda. Burada altının çok daha güçlü bir performans gösterdiğini görüyoruz. Genel olarak burada trend <laughs> en üst seviyelerine gelmiş durumda. Bu seviyelerin üzerine gider mi? Faiz indirimleri, jeopolitik riskler bunun gidebileceğini gösteriyor. Sıklıkla özellikle değerli metallerde ons altında şunu söylüyorum. Bence buradaki fiyatlamaların büyük bir kısmı da jeopolitik risklerden geliyor. Bu kadar jeopolitik risklerin arttığı bir ortam içerisinde belki uzun zamandan beri bu kadar yoğun jeopolitik risklerin olduğu bir dönemi görmemiştik. Bu dönemde ons altının çok ön plana çıktığını söyleyebiliriz. E, temel verilerden çok daha fazla olarak bu riskten kaçınma güdüsünün, güvenli liman özelliğinin e, altın fiyatları üzerinde beklentileri aşan bir fiyatlamaya yol açtığını söylememiz mümkün. O yüzden de genel olarak bakarsak dediğim gibi otuz yılın e, bu iki bin yirmi e, sonrası haricinde bakacak olursak en yüksek fiyatlamalarından birisini yaşıyoruz. Bu da aslında piyasalardaki o e, gördüğümüz tablonun aslında e, grafiklere düşmüş hali.
Zafer Bey, tabii biz şimdi emtia hani günlük işleyiş içerisinde daha ziyade işte enerjiden Brent petrolü, değerli metalde de ağırlıklı olarak altını takip ediyoruz. Ama tabii sizin gibi bir uzmanla konuşma şansı olunca hani emtia evreninde hani farklı hangi gruplar ön plana çıkıyor? İşte bazen tarımsal emtia, işte Ukrayna üzerinden buğday ya da Brezilya üzerinden işte kahve, kakao vesaire gibi ön plana çıkabiliyor. Dolayısıyla e, hani yılın da yavaş yavaş sonuna doğru böyle yaklaşırken e, biraz daha fokus mercek altına alınması gereken hareket anlamında, volatilite anlamında, haber akışı anlamında emtia grubunda acaba neleri ön plana çıkartırsınız?
Aslında bu dönemde belki de en ön plana çıkacak emtiaların başında endüstriyel metaller geliyor diyebilirim. Biraz önce de aslında kısaca vurgu yapmıştım. Yani orada yavaş yavaş o kıpırdanmayı görmüş durumdayız endüstriyel metallerde. O faiz indirimlerinin etkisi e, talebi e, canlandırmaya başlayacak mı acaba? Bunun önceden pozisyonlarının alınmaya başladığını görüyoruz. Burada ön plana çıkan emtialardan bir tanesinin paladyum olduğunu söyleyebilirim. Uzun zaman boyunca sessiz kalan paladyum yavaş yavaş yukarı sinyalleri vermeye başladı. Tabii burada e, özellikle e, baktığımız zaman e, iki bin, e, daha doğrusu hatta birazcık daha öncesi dersek iki bin yirmi birden beri oldukça satıcılı bir seyir izliyordu ama onun öncesinde sürekli yukarı giden bir talep vardı. Fiziki talebi artan ürünlerden bir tanesiydi. Burada yeniden o yukarı yönlü trendin oluşmaya başlayacağı sinyali gelmeye başladı. Bu önemli, özellikle bin yüz dolar üzerinde çok daha alıcılı bir paladyum görebiliriz ki eğer zaten o ekonomilerde dönüş varsa bu kadar satış yemiş bir emtianın da en azından getiri potansiyelinin nispeten yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bu dönem içerisinde tabii tarımsal emtia grubunda özellikle kahve tarafı nispeten ön plana çıkıyordu. Özellikle Brezilya'da yağışsız hava nedeniyle rekoltenin azalacağı etkileri var. Bu sezon için değil ama gelecek sezon için azalma endişeleri var. Çünkü yağışlar düşük olduğu için ağaçların çiçeklenmesinde sıkıntılar olduğu söyleniyor. Ona gö-, ona yönelik raporlar geliyor. Bu da kahve rekoltesinin düşüşü ve ekonomilerde de toparlanma olacaksa yeniden burada güçlü talebin oluşmaya başlayacağına işaret ediyor. Bu da bize güçlü bir kahve fiyatına işaret ediyor diyebiliriz. E tabii bütün bunları konuşurken gümüşü de belki de pas geçmemek olmaz. Çünkü dediğimiz gibi orada da bir ekonomilerde dönüş varsa, yumuşak iniş görüyorsak orada da bir fırsat oluşuyor diyebiliriz. Özellikle uzun zamandan beri, yani e, çok uzun zamandan beri geçilemeyen otuz iki otuz iki buçuk bandı yukarıya doğru geçildiyse teknik anlamda burada da ciddi potansiyel vardır diyebiliriz. Bunların ön çıkan, öne, öne çıkan emtialardan olduğunu söylememiz mümkün. Tabii bunun geri kalanında belki e, hiç kimsenin çok fazla görmediği uranyum tarafına da e, belki bir parantez açmak lazım. Özellikle son dönemde artan enerji talebi, e, bu, burada e, uranyum tarafında da e, bir miktar e, talebi arttırmış durumda. Burada da yukarı yönlü fiyatlamalar gördük. E, sadece e, şirketler değil, aynı zamanda uranyum madenciliği yapan şirketlerin ve e, de e, ciddi bir e, taleple karşılaştığını e, söylememiz mümkün. Burası da dikkat çeken noktalardan bir tanesi diyebilirim.
Evet, emtia uzmanı Zafer Ergezen'e çok teşekkür ediyoruz. Normalde e, alışık olmadığımız, takip etmediğimiz diğer ürün gamı üzerine de e, keyifli bir sohbet oldu. Çok teşekkürler.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, dış piyasa programının sonunda bir haberimiz var. Enerji ve Tabii